İki tane dik üçgen vermiş. Bir tanesi bu, bir tanesi bu. Burada da kenarlar eşit vermiş. Bunlara x, x diyelim. Şimdi ne yapıyor? Bunlara x, x demiştik zaten. Bize A neyi soruyor? AB soruyor. Yani x'i soruyor. Burada orta kenar AH. O zaman ben şunu yapıyorum. Bakın. Ben şöyle bir dik üçgen çizersem. Bu dik üçgende A, B, C olsun. Sonra yanına bir tane daha dik üçgen çizeyim. Bu da D, F olsun. Bana burada B'yi soruyor ya. Ben burada direkt B'yi şu şekilde yazabilirim. Yani normalde A kare artı B kare eşittir C kare değil mi? Soldaki üçgenden A kare artı B kare eşittir C kare. Ben burada B'yi yalnız bırakmak için A kareyi karşıya atayım. Yani B kare eşittir C kare eksi A kare olur. B kare eşittir C kare eksi A kare olur. Sağ tarafta da benzer şekilde B kare artı D kare eşittir F karedir. Buradan ben B'yi yalnız bırakmak için D'yi karşıya atıyorum. B kare eşittir F kare eksi D karedir. Yani ben kısacası burada şu B'yi bulmak için şunun karesinden bunun karesini çıkaracağım. Bunun karesinden bunun karesini çıkaracağım. Gene aynı şeyi ifade ediyor. Gene bunun mantığı Pisagor'dan geliyor. Şimdi bir de soru üzerine anlatayım bunu. Burada kısacası ben AH'yi bulmak için x kare eksi 24 yapıyorum. Bu AH'nin karesine eşit. Nasıl yaptım bunu? X kare eksi 2 kök altının karesi yaptım. Bu AH'nin karesine eşit oldu. Benzer şekilde 4 kök 3'ün karesi 4 kök 3'ün karesi eksi x kare yani 16 48 eksi x kare gene AH'nin karesine eşit. Bu sefer de sağdaki üçgenden yaptım. 4 kök 3'ün karesinden x kareyi çıkardım. AH'nin karesini buldum. O zaman burada ne olur? AH'nin karelerini bir x kare eksi 24 bulduk. Üstteki üçgenden x kare eksi 24. Bir de 48 eksi x kare bulduk. 48 eksi x kare. Bunu karşıya attım. Eksi x kare artı x kare diye geçti. 2x kare oldu. Eksi 24'ü karşıya attım. Artı 24 diye geçti. 72 oldu o zaman 48 artı 24'ten. X kare buradan 36 olur. X eşittir 6 olur. Bu da biraz uzun bir işlem ama diğerine göre çok daha basit ve anlaşılır.